Dediğiniz gibi uzun süreden sonra ilk defa Indo Defense fuarındayız. Ama Roketsan olarak biz bu bölgede çok daha öncesinden çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Güneydoğu Asya gelişen nüfusu, ekonomisiyle beraber jeopolitik etkileri de düşündüğümüz zaman önümüzdeki dönemde savunma ihtiyaçları artacak olan bölgelerin başında geliyor. Roketsan olarak bu bölge özelinde odaklanmış faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu fuar kapsamında da katıldığımız dünkü imza töreninde de yeni işbirliklerine doğru ilk projelerimizi hayata geçirmiş olacağız. Bir sistemimiz, karadan karaya uzun menzilli topçu sistemimiz, HAN sistemimizi ilk defa Endonezya Savunma Bakanlığı hizmetine sunmuş olacağız. HAN sistemi biliyorsunuz 280 kilometre menzile kadar etkili, savaş alanı derinliklerinde hassas doğruluk oranıyla öne çıkan bir ürünümüz. İkinci projemiz ise katmanlı hava savunma sistemlerine ait olan orta ve uzun menzilli iki sistemimizin uluslararası iş ortaklarımızla beraber Endonezya Savunma Bakanlığı isteklerine uygun şekilde tasarlanıp üretilmesini kapsayan bir anlaşma oldu. Ümit ediyoruz önümüzdeki dönemde de bu işbirliklerini çok daha yeni seviyelere taşımak mümkün olacak.
Bu anlaşma aslında HAN sınıfındaki bir füzenin ve hava savunma füzesi alanındaki bir hava savunma sistemi alanındaki bir füzenin Roketsan'ın ilk ihracatı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz menzil olarak düşündüğümüz zaman bu anlamdaki ilk ihracat konuları diyebiliriz.
Tabii şimdi Roketsan Asya'da da son dönemde faaliyetini oldukça arttırıyor. Aslında zorlu bir pazar. Genel olarak Roketsan'ın Asya'daki faaliyetlerini bir değerlendirebilir misiniz peki?
Tabii Asya'da da özellikle Orta Asya ülkeleri, Güneydoğu Asya bunları değerlendirdiğimiz zaman Roketsan'ın geniş ürün yelpazesi içerisinde bu ülkelerin mutlaka ihtiyaçlarına göre karşılayacak özel kara, hava ve deniz sistemlerine uygun çözümlerimiz mevcut. Bu konuda bölge ülkeleriyle Savunma Sanayi Başkanlığımızla da koordineli bir şekilde uluslararası ilişkilerimiz ve ülkeler arası ilişkilerimiz doğrultusunda biz de tüm eforumuzla bu alandaki pazarlama ve tanıtım faaliyetlerini hayata geçiriyoruz. Ve yakın dönemde de burada yeni projelerimizi de inşallah duyurma fırsatını ele geçirmiş olacağız.
Peki bu bölgede Roketsan'ın hangi ürün gamları daha çok ön plana çıkıyor?
Bu bölgeleri düşündüğümüz zaman tabii Güneydoğu Asya özeline baktığımız zaman Endonezya gibi adalar ülkeleri ve deniz sistemleri oldukça öne çıkan ürünler ve bu dün imzaladığımız projede olduğu gibi hava savunma her zaman her ülkenin ihtiyacı olacak olan sistemler ve katmanlı olarak zaten bir hava savunma sistemi tek başına yeterli olmuyor biliyorsunuz. Hava savunmada katmanlı, çok alçak irtifadan başlayarak çeşitli irtifalarda bir koruma kalkanına, soğanına ihtiyacınız var. Ve bu bölgelerde de bu ürünlerimizin talep göreceğini Görüyoruz. Ayrıca tabii Asya ülkelerinde de yine topçu sistemleri üzerinde de ihtiyaçlar devam etmekte.